Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar ben ikinci bölümünü yapmıştım ama YouTube'a atamadım. Bir şey oldu. Tam da videoyu bitiriyordum ama biz bir tane şurada bir tane bahçe yaptık. Buraya hayvan sokacağız. Onun için halı yapmıştım. Tam halıyı yaptım. Videoya bir şey oldu. Video kayıttan çıktı ve onu atamadım. O videoyu atamadım. O yüzden o videoyu da ne yaptığımı size anlatacağım. Anlatmaya başlayayım arkadaşlar. İlk önce yatağımızı yaptık. İki tane yatak yaptık. Bir tane yanlışlıkla yapmıştım. Ben sakarım zaten. 34 tane demir kastım arkadaşlar. Hatta koymuştum sandığa da. Orada videoyu bitirecektim bir tane şey yap. Ama şimdi bunları pişirmekle uğraşacağız. O yüzden taş kazmamız lazım. Hiç taş kazmadım madende. Bir tane dümdüz bir tane mağara buldum. Oraya indim. Ama şimdi sizlerle birlikte oynayacağız. İnşallah yine videoya bir şey olmaz. Yani bozulmaz. Hatta şu mağaraya indim. Buradan topladım. Burada birazcık şey yaptım. Kömürleri kazalım. İhtiyacımız olur. Şöyle kazalım. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Dün iki tane video çektim. Roblox videosu. Evet, devam edelim. Gidelim. Oo. Arkadaşlar bu ne? Neyse biz oraya bakmayalım. Diğer mağaraları da buldum. 2 tane mağara buldum. 3 tane mağara buldum. Tek o mağaradan kasmadım yani. Biz evimizi kaybetmeyelim de. Arkadaşlar ben bir şey yapacağım. Ay biz fırın yapacaktık. Demirlerimizi pişirecektik. Onun için hemen taşlarımızı kazalım. Evet. Kazalım. Kaç tane taşımız olduğuna bakacağım şimdi. Alalım. Evet. Bakalım. 14 tamam yetiyor. Hemen evimize gidelim. Şöyle. Arkadaşlar ben Minecraft'ı çok seviyorum ama biliyorsun çekemiyorum. Ama çekmeye çalışacağız artık. Evet.
Şöyle fırınımızı yaptık. Fırınımızı buraya koyalım. Şimdi demirlerimizi neyle pişireceğiz? Ağaçla. Ağaç kazmaya gidelim. Oralarda var. Gidelim. Ana panda. Ben bunu yeni mi gördüm yoksa var mıydı? Neyse videoyu izlerim. Panda bize saldırıyor muydu? Ben bunu öldüreceğim. Yok, saldırmıyor. İçinden hiçbir şey düşmedi. Et düşseydi ya bari. Neyse. Kazalım. Evet. Kazdık. Gidelim. Aa, koşamıyorum. Yemek lazım. Ben evcil hayvanları da almam için bir tane tarla yapmam lazım. O tarlayı da yapabileceğim yani bu demirler. Su kovası yaparsam. Şu demirler orada kalsın. Yapalım. Şimdi bu demirlerin pişmesini bekleyeceğiz. Bekleyelim. Yeniden normal noktasında yapalım. Evet arkadaşlar. Biz demirleri bekleyeceğiz. O beklerken de o sırada birazcık da şey yapalım. Bir gezinelim bakalım hangi haritalar varmış yani. Şu ağaç kazalım biraz. Şöyle. Bu kadar yeter, zaten ağaç bitti. Evimiz çok küçük kaldığını sanıyorum. Ama evimize şu an bir şey yapmayacağım. Pişmiştir değil mi? Bir demir çağına geçelim inşallah, geçebiliriz. 6 tane pişmiş yere oldu hatta. Evet. Şimdi şöyle buradan alalım odunlarımızı. Yapalım odunlarımızı. Evet, çubuk yapalım. Bu kadar yeter. Şimdi bu çubuklarla kendimize kılıç yapalım. Kazma yapalım.
Oo! Kalkan yapalım. Şöyle. Bunu buraya koyalım. Bunu da buraya koydum mu? Kalkanımızı da yaptık. Süper. Ay ne oluyor ya? Neyse. Hemen crafting table'dan geçmeye çalışıyormuşum. Hemen şöyle kalkanımızı takalım. Demirlerimiz pişmiş. Evet. Arkadaşlar videoyu burada birazdan bırakacağım. Şöyle kovamızı da yapalım. Evet. Arkadaşlar ben birazcık şu demirlerin pişmesini bekleyeceğim. Pişince hemen geliyorum. Evet arkadaşlar birazcık bekledim. 5 tane pişmiş. Çok beklemeyi sevmem. O yüzden o kadar bekledim. Şimdi ne yapsak? Bir tane balta yapalım. Şöyle baltamızı yapalım. Baltasız bu iş olmaz. Çakmağı yapmıştık zaten. Arkadaşlar bir tane şey yapalım. Çapa. Bu çapayla tarlamızı yapacağız. Şimdi bir tane su kaynağı bulmam lazım. Ay yanlışlıkla yaptım da o geçer birazdan zaten 2 dakikaya. Şimdi su bulmam lazım ama gece oldu. Uyuyayım. Uyuyalım. Uyuduk. Niye videoyu geri sayın şey olduğunda su bulduğum gibi bir şey çıktı ama evet, öldürdük. Arkadaşlar bu video inşallah bozulmaz. Bozulmaz. Bir şey olmaz. İnşallah bir şey olmaz. Su kaynağı bulacağım. Şimdi şöyle kovamızı alalım. Birazcık yola çıkalım. Hatta dur. Şurada 1 milyon tane su vardı. Okyanus vardı. Dur oraya gidelim. Neredeydi o? Heh. Bakın şimdi arkadaşlar. Burası mıydı? Yok burası değildi. Hani biz bir tane mağaraya gitmiştik ya. Orası. Nerede orası ya? Ben de düştüm ya. Şurası değil mi?
Evet burası. Buradan böyle gidiyorduk. Sonra böyle buradan çıkıyorduk üste. Çıkalım. Burada full su ama üste nasıl çıkacağız? Arkadaşlar ben riske atmayı hiç sevmiyorum. Neyse o zaman bir sonraki bölümde riske atacağız. Evet. Demir kılıcımızı da yaptık. Yani iyiyiz. Şu da evimizdi değil mi? Aratmayın lütfen ben evimi. Heh, orada. Evet arkadaşlar o zaman bu videonun daha sonuna gelelim mi? Dur şu tavuğa gıcık oldum. Evimizde getirelim. Sonra oyunu kapattığımızda bir şey olmasın. Evet. Evet o zaman ne kazandığımıza bakalım. Ay demirler pişmiş mi? Demirler pişmiş. Arkadaşlar ben son olarak kendime bir set yapmak istiyorum. 4 tanesi eksik ama bir şey olmaz. Evet. Böyle. 2 tane de olsa yaptık işte. Şöyle. Yaptık. Giyinemiyorum. Heh. Evet. Evet arkadaşlar hepinize bye. Videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.